<laughs> Tamam. Gir bakalım.
Merhaba arkadaşlar, Yakın Markaj'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Berkay ve Can var.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün ligin 12. haftasında, ligin 12. sırasındaki Malatyaspor'la olan karşılaşmamızı değerlendireceğiz. Malatyaspor nasıl bir takım, Fenerbahçe neler yapmalı onları konuşacağız. İstersen Berkay senle başlayalım. Malatyaspor nasıl bir takım, Fenerbahçe neler yapmalı?
Malatyaspor nasıl bir takım? Malatyaspor'da yakından tanıdığımız Hamza Hamzaoğlu var. Hamza Hamzaoğlu'nun oyun stili artık tanınmış bir oyun yapısı var. Biraz daha defansif bir oyun anlayışına sahip. Biraz daha kontrollerle gol bulmaya çalışan bir oyun sistemine sahip aslında. Ellerinde Adem Büyük gibi önemli bir gol silahı var. Özellikle de işte Galatasaray'da oynamış bir oyuncu olduğu için mutlaka bize de karşı ayrı bir hırsla oynayacaktır. Bu gerçek değişmez asla. Benjamin Tetteh gibi önemli bir forvet aldılar. Önceki sezon Galatasaray'ın almak istediği bir oyuncuyu yeni Malatya getirdi. Ellerinde bu gibi önemli isimler de var ama tabii ki eksikleri de var. Cueva gibi orta sahada önemli bir isimleri eksik. Lukoki eksik. Abdülsamet de eksik, Damlu kalecileri. Valas eksik. Bir de kaydedilmeyen Mustafa Akbaş'la Eray İşcan var. Önemli eksikleri de bunlar tabii ki. Orta saha açısından özellikle Cueva önemli bir eksik. Ama onun dışındaki normal dizilimde kullandığı ilk 11'in çoğu oyuncusu maç kadrosunda olacak cumartesi günü de. Yani zaten hani deplasmanda büyük takımı oynamak hani klasikleşmiştir ya, Anadolu takımları kontralar, daha çok defanslar oyunu tercih eder. Malatyaspor zaten bunu yapıyordu. Yine aynı şekilde bir oyun göreceğiz. Yine hızlıca kontralarla çıkmaya çalışan bir takım izleyeceğimizi düşünüyorum. Bizdeki zafiyetleri nasıl olabilir? Yani bize de birazcık bir giriş yapayım, sonra sözü Can'a paslayayım ya da sana paslayayım, hanginizi almak isterseniz. Bu hafta şey yok. Serdar yok stoperde. Sadık var. Kontralarda ben açıkçası Sadık'ın bir tık daha defolu yanının ortaya çıktığını düşünüyorum kontrol oyunlarda. O yüzden de Sadık için biraz kritik bir maç olabilir. Bu kontrollere karşı nasıl kademe oluşturacağı konusunda merak ediyorum açıkçası. Tisserand da biraz daha öne çıkan, top kesmeye çalışan bir stoper. Bunu ne kadar Erol Hoca'yla dizginleseler de böyle bir yapısı var. O yüzden bu kontroller karşısında Tisserand Sadık ikilisinin nasıl olacağını ben çok merak ediyorum. Umarım üzüldüğümüz bir maç olmaz yani. Böyle bir ikiliden dolayı.
Evet. Ben Can'a paslamadan önce Fenerbahçe bildiğiniz gibi deplasmanda iç sahaya göre çok daha iyi performans gösteriyor. Ve dediğin gibi belki de takım olarak hücum edip arkada verdiğimiz boşluklardan dolayı iç sahada böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Ve Malatyaspor'da bunu iyi uygulayabilecek bir takım. Aynı zamanda aktif oyunculardan herhalde en büyük Fenerbahçe düşmanları arasında sayılabilecek Adem Büyük, Umut Bulut, Olcay Şahan.
Adem Dik.
Yani gayet iyi bir üçlü var. Bizim için de tehlikeli bir üçlü olduğunu düşünüyorum. Evet Can, sen neler düşünüyorsun? Fenerbahçe neler yapmalı? Önceki maçlara göre neler değiştirmeli? Beşiktaş maçında sürpriz bir mağlubiyet aldık. Fakat taraftarın gönlünü alındı önceki maçta. Sence neler değişecek? Neler yapmalıyız?
Neler yapmalıyız sorusuna benim verebileceğim ilk cevap açıkçası ana oyun planının belirlenmesi. Yani artık vakit iyice geçiyor. İlk yarı bitecek neredeyse ama ben hala bizde tam olarak ana oyun planının ne olduğunu bulamıyorum açıkçası. Bunu dinleyen seyircilerimiz ana oyun planımızın bazıları yanlardan gelen ortalar, orta üzerine dayalı bir oyun olduğunu söyleyebilirler. Fakat ben orta üzerine dayalı olan bir oyunun ana oyunun alt başlıklarından biri olduğunu düşünüyorum. Yani ana oyunun herhangi bir parçası, ana oyunun kendisi olamayacağını düşünüyorum. Bu yüzden ana oyunumuzun hala olmadığını düşünüyorum. Dediğim gibi deplasmanlarda iyi bir oyun sergiliyoruz, iç sahada iyi bir oyun sergileyemiyoruz. Bunun ana sebebi bence şu: deplasmana gelen takımlar, Saracoğlu'na gelen takımlar genelde topu bize bırakıyorlar. Bizim de sıkıntı yaşadığımız süreç topun bizdeykenki kısmı oluyor. Hızlı oyun kurduğumuzda daha başarılı hamleler yapabiliyoruz yetenekli oyuncularımızla. Fakat top bize kalınca ne kadar yine yetenekli oyunculara sahip olsak da o oyunu iyi bir şekilde kuramıyoruz. Ve bunun sebebinin de ben oyun planı eksikliğinden kaynaklandığını düşünüyorum. Ben bu maçta Berkay'ın aksine stoperde Gustavo'yu deneyeceğini düşünüyorum Erol Hoca'nın. Gustavo Tisserand ikilisinin olacağını düşünüyorum. Bunu düşünmemin sebebi de şu. Ben artık bundan sonra büyük sıkıntılar, sakatlık sorunları yaşanmadığı sürece Gustavo ile Sosa'nın yan yana tercih edileceğini düşünmüyorum. Bu geçişte sert yapmamak adına ilk maçta, bu maçta Gustavo ve Sosa ikisinin de oynama ihtimali varken birini stopere kaydırıp Sosa'yı yine geçen seferki gibi 6 numarada değerlendirebileceğini düşünüyorum. Her ne kadar geçen seferki performansından memnun kalmasam da. Çünkü Sadık yani oradaki bizim ilk 3 stoperden sonraki 4. stoper arasındaki o boşluk çok fazla. Yani Lemos'tan Sadık'a fark benim gözümde ciddi bir fark. Hele ki evinde oynadığım bir maçta kontrollere çok fazla maruz kalacağım bir maçta sıkıntı yaratabilir. Yani geçen maçta Sadık'ın biraz belki defoları daha az ortaya çıktı. Bunun sebebi zaten 10 kişi ceza alanımızda kapanmıştık. O kapandığımızda Serdar zaten iyi. Serdar Malatya'dayken de bunu yapıyordu.
Sağlık.
Kapanılan oyuna karşında rakip gayet Sadık pardon. Sadık kapanan oyuna, yani kendi takımının kapandığı oyunda iyi iş yapabiliyor. Yani bu anlamda ben böyle bir oyun olacağını düşünüyorum. Ama bundan da önemlisi dediğim gibi bizim bir ana oyun planımızı artık göstermeye başlamamız lazım. Çünkü ben bunu göremiyorum ve yorumcuları da dinliyorum. Gerçekten onlar da net bir şekilde Fenerbahçe'nin oyun planını bu diyemiyor.
Beşiktaş'ın belli bir oyun planı var. Galatasaray'ın belli bir oyun planı var. Trabzon'un artık Abdullah Hoca ile birlikte belli bir oyun planı yerleşmeye başladı. Başakşehir'in zaten yıllardır belli bir oyun planı var. Hafif güncellemeler gelse de oyun planına. Ama Fenerbahçe'nin şu anda rakiplerine nazaran belirlenmiş net bir oyun yok. Bu bağlamda da bu maçta biz bir oyun görebilmek adına, ana oyun planı görebilmek adına kritik bir maç olduğunu düşünüyorum.
Ben Can'a burada iki tane soru sorabilir miyim Ömer? Sen girmeden önce söze.
Buyur.
Denizli maçının maç sonunda sen yayında yoktun. Mustafa şöyle bir yorum yapmıştı. İlk yarı için biraz daha oyun planı farklı bir, hani daha ortadan ziyade bir oyun planı diye yorumlayabileceğimiz bir ilk yarı izledik. İkinci yarı zaten malum kırmızı kartla beraber oyun planı falan hiçbir şey yoktu ortada.
Evet.
Mustafa'nın bu dediğine katılıyor musun? İlk yarı gerçekten sence de bir oyun planı adına diye bir yorum yapabileceğimiz bir Fenerbahçe izledik mi sence? Yani çok geçen haftaya değinmek istemiyorum da.
Şöyle bence izlemedik. Neden izlemediğimizi hemen şöyle açıklayayım. Pozisyonlarımıza dikkat edersek ilk yarıda baktığınızda totalde 4-5 tane pozisyon bulduk değil mi? Pozisyon açısından deplasmanda ilk yarı için fena olmayan bir sayıydı. Fakat pozisyonların derinine indiğimizde Mert Hakan'ın soldan şutu olsun, Ferdi ile bulduğumuz, yakaladığımız, daha sonra Cisse'nin tamamladığı gol olsun. Bunlar da böyle topu aldık, oynadık, pas çevirdik ve pozisyona girdik yok. Genelde 2 veya 3 pasta. Ben bir tane oyun taktiğimizin şu olduğuna inanıyorum. Ama bu alt taktik, oyun planı değil. Sosa sağdan topu alıyor. Daha sonra Valencia'nın gelmesiyle bu oyun daha da güzel olacaktır. Sağ kanada arkaya derinlemesine pas atıyor. İçeriden de dışarıya pasla attığımız gol atmaya çalışıyoruz. Bu çalışılmış bir goldü. Fakat bu ana oyun planının alt başlığı olabilecek bir oyundu. Bundan ötürü kısa pas, yani az sayıda pasla kaleye gitmemiz kontra atak gibi oluyor ve bu bizim ana oyunumuz değil. Bu yüzden ben Mustafa'nın dediğine katılmıyorum.
Ben
Ben ikinci sorumu da sorayım mı? Ya, konuyla alakası sen gir de ben ikinci sorumu da sorayım, sana paslayayım tamamen.
sor, buyur. Ben şöyle düşünüyorum. Katılıyorum şu konuda. Fenerbahçe'nin şu anki oyunu şöyle gözüküyor. Yeterli veya değil. Sol kanattan Perotti olduğunda Perotti'nin kreativitesi, Caner'in ortaları, sağda da bu maç özelinde söylüyorum, en son maç özelinde. Ferdi, Mert Hakan ve Pelkas'ın kendi aralarında yer değiştirmeleri ve ikiye birleriyle oluşturabileceğim pozisyonlar. Ve dediğim gibi Sosa ve Ozan'ın geriye attığı toplar. Bence bu bir oyun planı olabilir. En azından başlangıcı olabilir. Şuna da çok katılmıyorum. Bir takım 30 pas yapmak zorunda değil gol atmak için. Kontra atakta bir taktiği olabilir. 3 pas da bir taktiği olabilir. Hatta Erol Hoca'nın takımı için mesela Alanyaspor'da geçtiğimiz sezon çokça gördük. Taç bile bir oyun planı haline gelebilir. O yüzden ben çok şey olduğunu düşünmüyorum. Yani Sosa arkaya top attı, bu bir oyun taktiği değildir. Olduğunu düşünmüyorum doğrusu.
Şöyle düzeltme yapayım. Ömer böyle anladığına göre izleyiciler de yanlış anlayabilir.
Ben bunun oyun taktiği olmadığını söylemiyorum. Ben bunun oyun taktiğinin alt başlığı olduğunu söylüyorum. Ve benim 2-3 pastan kastım da şu şekilde. Yani Erol Hoca'nın Alanya'sından örnek veriyorsun. Erol Hoca'nın Alanya'sı önde baskı yapıp onun üzerine bir oyun kurmaya çalışıyordu. Bizde böyle bir şey yok. Biz topu bekliyoruz. Daha sonra topu aldıktan sonra sanki oyuncularda ben böyle bir izlenim alıyorum. Spontane, oyunun o anki spontane genel yeteneklerine göre hamleler yaptıklarını görüyorum. Bu yüzden biz net bir setle oturmuyoruz. Ben demiyorum ki burada 30 pas yapalım, 40 pas yapalım, öyle gol atalım. Bu değil. Ama böyle yani hissediyorum ki oyuncular tam olarak sahada hani bir çizilmiş oyunu oynamıyorlar. O an kendi yeteneklerine göre pozisyonlar yaratmaya çalışıyorlar. Sosa ile attığımız o Ferdi'nin verdiği pasla attığımız gol buna girmiyor. Bu bizim alt oyun planlarımızdan biri. Ama diğer pozisyon varyasyonlarımıza bakarsak Mert Hakan'ın pozisyonu bence buna çok ciddi bir örnekti. Biraz spontane hamlelerle yapıyoruz. Yani çalışılmış oyun planı üzerine değil de spontane hamlelerle yapıyoruz. Maç içinde yaptığımız bazı şeyler güzel ama bunlar kesinlikle oyun planımız değil bence. Çünkü Fenerbahçe'nin oyun planı bu tarz bir kontratak üzerine kurulu olamaz. Her iç saha maçında puan kaybedersin böyle olduğu zaman. Çünkü karşı tarafta zaten topu sana bırakıyor. Yani kontratak oynayacak bir takıma karşı kontratak çok mantıklı bir şey, taktik değil. Özellikle geçen maçtaki çıktığımız 11'e bakarsak yani sprinter oyuncu sayısı neredeyse Ozan dışında yoktu.
Evet Berkay, istersen sen sorunu sor. Ben de bir konuyu açmak istiyorum biraz.
Ben ikinci sorumu Can'a sormaktan vazgeçiyorum. Sana sorayım. Can dedi ya, Gustavo ile Sosa'yı izlemeyiz bence.
Bu da benim sorum, evet.
Evet, bunlar ikisini beraber izlemeyiz dedi. Gustavo'yu stopere çekip Sadık'la çıkmaktansa Tisserand Gustavo çıkar dedi. Yani böyle dediğine göre de Sosa'nın yerine büyük ihtimal Mert Hakan'ı yok. Gustavo'nun yerine de boşalan yere de Mert Hakan'ı yazmış oldu değil mi orta sahada? Sen öyle mi yaptın Can? Mert Hakan, Sosa, Ozan yaptın herhalde.
Herhalde.
Gustavo'yu geriye çektiğinde.
Şu an benim kağıtta,
Tolga'yı yazdım deme bana. Ben gitmek zorunda kalmayayım yayından.
hayır, ben şu anki kağıda yazdığım şeyde Mert Hakan 11'de değil.
Onu ben diyecektim ama.
Yani 11'imi bahsetmemi istiyorsanız bahsedebilirim ama üçlüde benim kurduğum üçlüde Gustavo ile Tisserand yan yana oynuyor.
Hı.
Önlerinde Ozan'la Sosa oynuyor. İleride Ferdi, Pelkas ve Valencia oynuyor.
Valencia yok.
Benim 11'im iptal oldu o zaman.
Valencia sakat.
Doğru. Valencia'nın bir iki haftalık bir sakatlığı vardı.
<laughs> Valencia yok.
Konuyu dağıtmayalım. Konuyu dağıtmayalım. Sosa Gustavo üzerine ilerleyelim.
Evet.
Evet.
Sen olur mu diyorsun sence? İkisinin beraber artık yan yana gelmeyeceğini düşünüyor musun?
Ben mümkün değil diyorum böyle bir şeyin olmasına. Neden? Çünkü Gustavo geçen sene Marsilya'dan neden ayrıldı? Çok iyi bir kontratı vardı. Taraftar çok seviyordu. Marsilya çok güzel bir şehir. Fakat ayrılmasının sebebi stoper oynattılar ve artık oynamak istemediğini söyledi.
Stoper oynamak istemiyorum dedi abi.
Ayrıldı. Şimdi Fenerbahçe yine aynı durumu yapamaz. Geçen sezon zaten çok acil durumlarda yaptı. O yüzden Gustavo kesinlikle stoper oynaması teklif edilemez diye düşünüyorum. Aynı şekilde Gustavo'nun kulübeye çekilmesi de teklif edilemez diye düşünüyorum.
Bu şekilde Sosa'nın kenara gelmesi gerekecek ki Sosa'nın da kenara gelmeyeceğini düşünüyorum ben. En azından sistematik bir şekilde olmaz diye düşünüyorum.
Ben galiba bugün fazlaca yanlış anlaşılıyorum. Ben sadece bu maç üzerinde Gustavo'yu söyledim bu arada. Ben
Bundan
Yok yok, hayır.
Sadık'ın yerine Gustavo'nun oynayacağını düşünüyorum dedim.
Sen ama şunu dedin ya, Gustavo ile Sosa'yı yan yana görmeyiz dedin.
Tabii ben bundaki kastım şuydu.
Ömer de onun üzerine diyor ki demek ki yani bu hesaba göre ya Gustavo'nun stopere çekilmesi lazım. Gustavo ben stoper oynamam diye bize geldi zaten.
Ben Sosa'nın yedek kalacağını düşünüyorum. Ben bunu açık açık söyleyeyim.
Sosa'yı da yedek koymak kolay olmaz diyor.
Tamam abi, ben sana Can şunu soruyorum. 16. haftada da aynı şeyi mi düşünüyorsun? 16.
Tabii.
haftada yan yana gelmez mi?
Tabii ben kendine şöyle sakatlık olmadığı, zorunluluk olmadığı sürece, Mert Hakan'ın performansı inanılmaz seviyelere inmediği sürece yan yana gelmeyeceğini düşünmekten çok gelmesinin doğru olmadığını düşünüyorum.
Ya Mert Hakan'ın performansı inanılmaz seviyelere çıkmadı ki, inanılmaz seviyelere düşsün.
Ki
İnanılmaz seviyelerde değil mi zaten dip olarak? Yani şu an
Dip olarak zaten yukarı çıkamamışken yani daha
yani Sosa'nın bizim oyunumuza, Sosa'ya verdiğimiz sorumluluktan ötürü Sosa'nın bizim oyunumuzu kötüleştirme oranının Mert Hakan'a kıyasla daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Bundan ötürü Gustavo ile Sosa yan yana oynadıkları zaman hem Sosa Gustavo'nun performansını aşağıya çekiyor hem de Sosa sık bir şekilde maçlarda çok ciddi pas hataları yapmaya başladı. Beşiktaş maçında artık rakibini kovalamayı dahi bıraktı. Yani böyle ciddi umursamazlığa varan bir oyun stiline döndü. Ben bu yüzden olmaması gerektiğini düşünüyorum. Sosa'yı birkaç maçlara 45. dakikada çıkartarak gerektiği takdirde Sosa'yı yedek kalabileceğini gösterdiği için ben Erol Hoca'nın bunu bir daha yan yana yapmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama bu benim kendi tercihim yani.
bence bir şöyle bir şey vardır. Sosa'yla başladığın maça Mert Hakan'ı hamle oyuncusu olarak oynarsın. Ama Mert Hakan'la başladığın maça Sosa'yı bence hamle oyuncusu olarak sokmazsın ikinci yarıda. O yüzden ben hep tekrar Gustavo Sosa ikilisini bozmayacağını düşünüyorum. Önlerindeki Ozan olur, Pelkas olur, kim olur? Zaten onlar oyun içerisinde de değişiyorlar. Ama ben Gustavo Sosa ikilisini yani ikili performansın kötü, yani Gustavo iyi bence. Sosa evet kötü ama bu ikili bir performans olduğu için kötü bir performansları var. Ama ben yine de bu ikiliyi bozacağını Erol Hoca'nın düşünmüyorum.
ben de aynı şekilde sakatlık ve ceza olmadığı sürece Sosa Gustavo'nun devam edeceğini düşünüyorum.
Stoper'de de mecburen sahada oynatacak. Yani elinde stoper varken stoper koymamak da bence Sadık'ın da moralini bozar.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Gustavo da orada oynadığı için morali bozulur diye düşünüyorum.
Bir şey daha eklemek istiyorum ben. Sosa'nın öne çıkan iki tane kötü maçı var. Beşiktaş ve Trabzonspor maçı bence. Bunların ikisinde de biz şunu gördük. Fenerbahçe normalde 4-4-2 gibi basarken, yani top rakipteyken 4-4-2 gibi oynarken bu maçlarda sanki 4-1-4-1 gibi bastı. Yani Sosa Ozan bu sefer önde kaldılar ve bu şekilde Sosa bunu kaldıramadı. Ama geriye geldiğinde defansif orta saha mevkisinden oyun kurduğunda, derinden oyun kurduğunda çok daha verimli olduğunu görüyoruz. Yani o ikili mücadele olabildiğince az giren, böyle Emre'nin geçen sezon yaptığı gibi, yani çok işe girmeden arkadan oyun kuran bir profilde çok daha verim vereceğini düşünüyorum. Erol Hoca'nın da bunu fark ettiğini umuyorum.
Zaten Sosa geldiğinde de biz yayın çektiğimizde Can'la beraberdik. Hani Ömer sen hatırlıyor musun bilmiyorum da Can hatırlıyordur büyük ihtimal. Aynı şeyleri söylemiştik zaten. Sosa'yı Sosa yapan ilerleyen yaşıyla beraber hücumdan ziyade defanstan bir oyun kurması onu farklı kılıyordu. Ya velhasılken ben bu ikiliyi bozacağını çok düşünmüyorum Erol Hoca'nın.
Ben bir şey ekleyebilir miyim? Siz yani şunu mu düşünüyorsunuz?
Tabii.
Ben yanlış mı anlıyorum? Siz Gustavo ve Sosa'nın ikili performansından memnunsunuz yani değil mi?
Bak memnun olmadığımı söyledim ama bozulmayacağını da söylüyorum.
Anladım. Yani sen değişmesi gerektiğini ama hocanın değiştirmeyeceğini mi söylüyorsun Berkay?
Yani yerine koyacağım biri yok. Gustavo'yu çıkaramazsın. Sosa'yı çıkarsan kimi koyacaksın?
Yani sen uzun vadede Gustavo Ozan ortada Pelkas, solda Perotti bu tarz üçlüye de karşısın. Yani Gustavo Ozan Pelkas yerine Gustavo Sosa Pelkas olması veya Ozan olması gerektiğini düşünüyorsun. Öyle mi?
Ya Gustavo Sosa evet. Önündeki Ozan mı olur, Pelkas mı olur?
Peki memnun
Değişir. Ya Perotti'nin gelmesiyle ben Pelkas'ı görmek isterim.
olmadığın bir ikilinin niye devam etmesini istiyorsun? Ben onu anlayamadım. Yani Gustavo Sosa'dan memnun değilsin.
Mert Hakan, yani şöyle yapıyorum ben. Sosa'dan mı daha çok memnunum, Mert Hakan'dan mı?
Mert Hakan oynamasına gerek yok.
Ama kimi koyacağım?
Gustavo Sosa, hayır bu maçın uzun vadeli konuşuyoruz ya 16. hafta dedi az önce Ömer.
Ha, Perotti herkes döndü diyorsun.
Gustavo
Perotti de döndü.
Ozan, Pelkas, Perotti, sağda Valencia. Bu beşli sence Gustavo ve Sosa'nın yani oynadığı ikili durumdan daha iyi değil mi?
Ya o zaman Gustavo Ozan Pelkas'ı görmek beni daha çok mutlu eder gibi. Perotti'nin de var olduğu bir formasyonda.
Evet.
Ben Erol Bulut'un bugünkü açıklamalarında Pelkas'ın kanatta oynayacağını, Pelkas'ı kanatta daha çok göreceğiz gibi bir açıklaması var galiba. Ondan dolayı ben hala Sosa Gustavo'nun kalacağını düşünüyorum. Ki galiba Can'ın ağzındaki baklayı ben çıkartayım. Devre arası Sosa gider, Mesut gelir yolunu yapmaya çalışıyor.
Bunu demiyordur ya.
Ama o onu yapmaya çalışıyor.
Alakası yok. Yani şöyle ben şuna
Bak ne
Ben sana söz hakkı vermeden söz
şaşırıyorum.
Sosa'nın gitmesinden ne Özil'in gelmesinden.
hakkı vermiyorum. Skora geçiyorum.
İkisinden de
Bir dakika
Skora geçiyorum.
bahsetmiyordur.
ben bir araya küçük ekleme yapmak istiyorum.
Skora geçiyorum. Mute diyorum. Mute.
<laughs> Hayır, küçük ekleme yapmak istiyorum. Şöyle ben şuna şaşırdım yani bu soruları sormamın sebebi şu. Ben şurada ortak paydada olduğunu düşünüyordum. Gustavo Sosa'nın performans, Gustavo Sosa ikilisinin performansının beklenenin altında kaldığı ile ilgili ortak fikirde olduğumuzu düşünüyordum. Onunla ortak fikirde değilmişiz. Onu ben sorguladım. Yoksa siz öyle
Ortak fikirdeyiz bence. Ömer de aynısını düşünüyordur büyük ihtimal.
Yo, ben aynı şeyi düşünmüyorum. Ben şöyle Gustavo ve Sosa'nın ikisinin aynı anda kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum zaten cümlede. Gustavo'nun performansından memnunum. Sosa'nın performansı özelinde konuşmak
Evet.
ama Sosa Gustavo'nun performansını da aşağıya çekiyor.
gerekiyor. Sosa Gustavo'nun performansını bence o kadar da aşağı çekmiyor.
Sosa Gustavo'nun performansı aşağı çekmiyor. Bence yok yok. O olmuyor.
Peki.
Ama Gustavo'nun iyi oluşu Sosa'nın o defansifteki yapacağı şeyleri azaltıyor.
Bu
Ofansifte de bir şey yapmıyor. Öyle arada derede kalıyor yani.
ya böyle Sosa Gustavo mevzusu çok uzadı.
Sivri.
Devam ederiz. Şimdi skorlara geçelim isterseniz.
Ben skor tahminimi en son verebilir miyim? Yani Mustafa da en son bir çizelge oluşturdu.
Her sene
Neden en son? Neden en son? Çünkü elimde belli şeyler tuttum, veriler tuttum. Onları paylaşacağım ondan dolayı. Yani Mustafa çizelge çıkardığında Excel'de Can'la ben hiç bilememişiz skor tahminini. Ben Beşiktaş maçında da Ömer bana skor tahmini sorduğunda, yayında değilim uzunca zamandan beri. Orada bana skor tahminini yoruma yaz dediğinde ben Ömer'e dedim ki 4 yaz dedim. Ama benim orada 4'ten kastım Beşiktaş'ın 4 atacağından yanaydı.
Tabii, tabii.
Gerçekten maalesef ya Eren'le beraber de konuştuk. Dedim ki 4 yiyeceğiz dedim. Maalesef o kadar kötü bir his vardı ki şimdi 4 yiyeceğiz dedim. Ama neyse skor tahmini tutturamadık. Ben o yüzden sona saklayacağım ki benim bilgilerimi çalmayın.
Evet Can, sendeyiz.
Ben gol atanları vereyim. Direkt gol atacakları vereyim.
Pelkas de abi.
Öyle.
Pelkas Ozan de zaten biz anlayacağız.
Şöyle Cisse'nin bir tane golü var. Onun dışında ben gol olarak da bugünün çok fazla konusu geçen ismi Sosa'nın gol atacağını düşünüyorum. <laughs>
Ne diyorsam yalan diyorsun. Ne diyorsam yalan diyorsun.
Hayır. Ben tamam mı? Ben böyle bir şey çok konuştuğumuzda hep böyle mesela ben bir şeyi çok savunduğum zaman o maça özel tersinin çıktığını çok gördüm. Beşiktaş maçına da hepimiz çok yükselmiştik. Çok tersi çıktı. Bu yüzden ben Sosa Cisse diyorum. Karşı taraftan da gol atacak kişinin 39'luk Pehlivan Umut Bulut olduğunu düşünüyorum. 2-1 alırız diyorum maçı.
Güzel. Herhalde Can şeyden dolayı diyor. Artık Sosa 3 hafta üstünü formayı çıkartır da altındaki Maradona atletini gösterir herhalde. Ondan dolayı Sosa'ya yazdı. Onu armağan eder.
Vakti geçiyor çünkü. 40'ı geliyor adamın yani.
Vakti geçiyor tabii. 40'ı geliyor. 40'ı gelmeden göstermesi lazım.
Tabii.
Ben Mustafa'ya mesaj attım şimdi.
Ömer sen?
Mustafa da 3-0 diyor bu arada. Fenerbahçe diyor.
0-3 mü 3-0 mı?
3-0 diyor.
Doğru.
Evet Berkay, seni alalım.
Ben en sona saklayacağım dedim ya.
Ben moderatör neyse.
Yani çok fark etmiyor moderatör olmam.
Ben de böyle 3-0 3-1 gibi hissediyorum ama 3-0 diyeyim. Altay'a güvenimizi şey yapalım. Perçinleyelim.
Güzel abi. Ben o zaman şimdi biraz topa gireyim. Fenerbahçe son 12 maçın 10 tanesinde 2.5'tan fazla gol buldu. Fenerbahçe Yeni Malatyaspor'la oynadığı iç sahadaki son 3 maçın en az 3 gol attı. Fenerbahçe son
Kardeşim TRT Spor musun sen ya?
Abi tıraşı kes, skor söyle ya. Skor söyle.
8 maçının 7 tanesini en az 2 gol attı. Fenerbahçe Yeni Malatyaspor'la oynadığı iç sahadaki son 3 maçı da kazandı. Zaten yer yok. Kazanacağız. Orası belli. Ben de 3-1 diyorum. Bir tane de Adem Büyük çıkar atar herhalde. O da şey yapar yani. Galatasaraylı'nı gösterir. 3-1 kazanırız diyorum. Bu da ilk skor, doğru tutturduğum skor olacağına da eminim. Kim atara girmiyorum. Ben Can değilim.
Herhalde Banko kupon geldi sana. Net İtalyan mafyaları.
<laughs> Ya Beşiktaş maçında da tutturduk da hoş olmadı yani. 4 tane yemeği tutturmanın hiçbir anlamı yok.
Aynen. Aynen kanka. Ben de Can'ı yalnız bırakmak istemiyorum. Ben de senin gol atacağını düşünüyorum. Bu şekilde skorlarımızı da verdik.
Mini bir ekleme yapayım. Ömer Cisse gol atar dediği için ben daha da ileriye götürüyorum.
Ya.
Dakika 37 diyorum. Buraya herkes yazsın. Dakika
Dakika 37.
Dakika 37'de atarsa, dakika 37'de atarsa viewer'ların hepsine ben çay ısmarlıyorum.
37 olursa
Hepsi tek tek bana DM atsın. 37'de atarsa ben herkese çay ısmarlıyorum. Hisarüstü börekçisinden.
Peki Can tersine 37'de atamazsa senin var mı bir şeyin?
tabii var var değil mi? 90 dakika böyle yani saliselere bölsek inanılmaz ihtimaller çıkıyor. Benim ihtimalim %1.1 ama benim
Evet.
Adam çay ısmarlıyor ya.
şeyim var.
Evet. Yayınımız çok uzadı.
Evet.
Dostlar kendinize iyi bakın. Yakın markajda kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.